Evet, herkese merhaba. Sevgili gençler, çok önemli 5 tane limit sorusu çözeceğiz. Bunlar maraton testlerinden seçtiğim sorular. Gayet de potansiyel sınav soruları, ciddiye almanızda fayda görüyorum. Peki. Şimdi hocam iyi de hayatı komedi sananlar son espriyi iyi düşündüler ne demek ya? Evet, sen düşün. Başlıyoruz. Bir firma için logo hazırlayan tasarımcı yarıçapı 2 cm olan bir dairenin içerisine köşeleri daire üzerinde olan dar açılı ikizkenar bir üçgen çizmiş. Üçgenin içini kırmızıya, AC kenarını maviye. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Bu B köşesinden AC kenarını inen dikmeyi diyor sarıya boyamış. Güzel. O zaman bir tane dikme indiriyorsan kirişe bu olsa olsa ne olur? İç çap olur. Değil mi? Bakın B'den mesela atıyorum ben buraya H diyeyim. H diyeyim. B'den kirişe inen dikme ne olur? Çap olur. Peki. Kırmızı boyalı bölgenin alanı K. Mavi boyalı çizginin uzunluğu M. Ki bu arada dikme indiğine göre hemen burası M bölü 2'ye M bölü 2 mi? Tabii ki de M bölü 2 hocam. Yani <laughs> niye sordunuz ki? Evet. Sarıya boyalı çizginin uzunluğu S. Buna göre limit S sıfıra giderken S kare bölü K çarpı M kaçtır diyor. Sevgili gençler şöyle bir şey yapalım mı? Bakın yarıçap 2 diyor. Ben merkezini şuraya diyeyim ve şöyle birleştireyim burasıyla. Burası 2'ymiş. Hatta ve hatta A'dan şu yarıçapın olduğu yeri de çizeyim. Tabii ki bu da 2 olur hocam. Yapacak bir şey yok. Peki az önce BH'nin tamamı bakın burası S dememiş mi? Sarı boyalı çizgi S. O zaman burası ne olur gençler? Bakın burasını hani O desem. Burası S eksi 2 mi olur? Şuradaki. Peki şöyle yapalım o zaman. Yardımcı ol. Buradaki üçgende Pisagor uygulasam M bölü 2'nin karesi eşittir. Ya da direkt yapmayayım. Artı S eksi 2'nin karesi o da eşittir 4. Devam edelim. M kare bölü 4 artı S kare eksi 4S artı 4 buradan 4. Şu 4'ler gider. Peki M kare bölü 4'ü tek başına bırakalım. Hepsini sol tarafa attım. 4S eksi S kare. Arkadaşlar buradan da M kare ne olur içe dışa çarpımdan? 16S eksi 4S kare olur. Bu burada kalsın. Anlaştık mı? Bu burada kalsın. Peki bir soru daha. Bakın burada kırmızı bölgenin alanı ne diyormuş? K. Peki o zaman K'yı ben nasıl ifade ederim K'yı? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Arkadaşlar yükseklik S'ydi. Taban da M'ydi. Bölü 2. Bu da burada kalsın ve şimdilik soruya geliyorum. Limit S sıfıra giderken S kare bölü, bakın K çarpı M demişti. K yerine şunu yazıyorum. S çarpı M bölü 2 yazıyorum. Çarpı M. Doğru mudur? Devam ediyorum. Limit S sıfıra giderken Aslında şöyle yapsak ya, bir tane ters çevireyim ben burayı. 2s kare bölü s çarpı m kare, hatta ve hatta limit s sıfıra giderken 2 çarpı, bakın bir tane s böyle gider, 2s bölü m kare. Arkadaşlar iyi de m kare bu değil mi yukarıda? O zaman limit s sıfıra giderken 2s bölü, bakın m kare yerine 16s eksi 4s kare diyebilirim. Peki siyahla çizeyim üzerine. Arkadaşlar buradan bir tane s gider, buradan bir tane s gider. O zaman şu kaldı. Limit s sıfıra giderken 2 bölü 16 eksi 4s ve buradaki s yerine 0 yazarsan burası gider. 2 bölü 16 cevap 1 bölü s. Çok bence güzel bir soru. Aslında hem geometri sorusu hem de limit sorusu. Dolayısıyla matematik AYT'si sorusu oluyor. O zaman ben buradan devam ediyorum. Hadi bakalım ikinci soru. He, geldik. İkinci soruda hatırlayacaksın şimdi bir şeyi. Arkadaşlar bir kere 1, 1 aşağıyı ne yapıyor 1? Aşağıyı ne yapıyor? Bakın 0 yapıyor. Evet şimdi hatırla. Keşke yukarısı ne olsaydı? Keşke. Hatırla.
Hatırladın mı?
Bir daha vur, belki hatırlarım.
Hatırladın mı?
Kim lan bu sürmeli?
Sana döve döve hatırlatacağım.
Yeter.
Hadi hatırla. Evet, 0 bölü 0 olsaydı ki sonuç reel olsaydı. Hatırladın mı? Bak şimdi. Bir yukarı yazarsak 1 artı 1 artı a artı b eşittir 0'dan a artı b buradan eksi 2. Arkadaşlar hani hatırla. 0 bölü 0 olsaydı sonuç reel sayı oluyor. Hatta şey diyorduk ya, hatırlayın derste. Çok şükür, bin şükür bugünlere 0 bölü 0 çıktı. Demek ki bu 0 bölü 0 belirsizliğinin sonucunu biz bir şekilde bir oyunla, bir hileyle, bir çarpanları ayırmayla bir şekilde reel sayıya dönüştürebilmişiz. Anlaştık mı? O zaman şimdi gençler bakın, ben a artı b'nin eksi 2 olduğunu biliyorum. Ama ben şöyle bir şey diyeceğim size. Normal polinom bölmesinden yapmak istemiyorum bunu. Beni dinleyen öğrencilerim bunun L'Hopital diye bir kural olduğunu bilir. L'Hopital kuralı neydi? Hemen şurada bir hatırlatayım sevgili gençler. Limit x a'ya giderken eğer fx bölü gx 0 bölü 0 sa LH yazarsın. Yazılışı LH, uzun yazılışı L hospital ve okunuşu L'Hopital olan şu yöntem vardı. X a'ya giderken payın türevi bölü paydanın türevi. He hocam anladım.
Yukarısının türevi ne? 3x kare artı 2x artı a bölü aşağısı ne 2x. İşte bunun cevabı kaçmış? 3. Şimdi 1 yazalım. 3 artı 2 artı a bölü 2 eşittir 3'ten 5 artı a içler dışa çarpılan 6. O zaman a1. Az önce sevgili gençler ben a artı b eksi 2 bulmuştum. A da 1'di. Dolayısıyla b ne olmak zorunda burada? Eksi 3 olmak zorunda. A çarpı b'yi soruyor. Cevap eksi 3. Anlaştık mı? Hadi bakalım devam edelim. Peki şimdi bu soruyu, bu üçüncü soruyu sormamın çok özel bir sebebi var. Şimdi ben soruları araştırırken sınıfta hani anlattığım bazı şeylerin yansımasını başka sorularda görünce şöyle bir şey düşündüm. Acaba benim anlattığımı öğrenciler gerçekten anlamışlar mı? Mesela ben şöyle bir şey demiştim siz sevgili gençlere. Arkadaşlar dedim, herhangi bir noktadan geçerken elinizi kaldırmadan çizebiliyorsanız o zaman bu süreklidir demiştim. O zaman şimdi bakın yanlış yapacaksınız. Çünkü ben orada tanımlı olduğu bölge için altını çizerek söylemiştim. Bakalım bir tane bir de parçalı fonksiyon tanımlamış. Ama arkadaşlar benim her zaman dediğim bir şey var. ÖSYM'de de çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Soruyu bir okuyun. Hiçbir zaman boşuna tanım kümesini vermez. 0-2 kapalı aralığından bakın 1-3'e ama 1 hariç bakın 1'de alma diyor soruyu. 1'de inceleme diyor soruyu. Bak inceleme 1'de. Ben onu almanızı istemiyorum diyor. Dur o zaman. Bakın işte fx tanımlamış. X 1'den küçükse x kare artı 2. X 1'den büyükse 2 bölü x diye tanımlamış. Hadi bakalım okuyalım. Birinci öncül. F fonksiyonunun grafiği kalemi kağıttan kaldırmadan çizebildiği için sürekli değildir. Arkadaşlar bakın ben sınıfta kaldırmadan çizebiliyorsan diyordum ama tanımlı olduğu yerlerde. Bununla karıştırma. İyi de burada bir de alma dediği için bir sıkıntı yok ki. Bu yanlış. Yani elini kaldırmana gerek yok burada. Kaldırıp kaldırmayla ilgili bir soru değil bu. Her zaman geçerli değil bu. Tanımlı olması lazım. Tanım kümesi ona göre vermesi lazım. İkinci öncül f fonksiyonu 1'de tanımlı olmayıp, evet doğru. Tanım kümesindeki tüm noktalarda sürekli. Bakalım bakın 1'den ta 0'dan 1'e kadar evet sıkıntı yok. 1'den 2'ye kadar sıkıntı yok. Evet bu sürekli. O zaman 2 doğru. Evet f fonksiyonun grafiği tek parça olmadığından sürekli değildir. Arkadaşlar tek parça olmak zorunda değil. Bakın hatırlayın. Alın size bir tane tek parçalı bir fonksiyon yazıyorum. Mesela burası 1 olsun. İşte bunun limiti 2 olsun. Bakın limiti 2. Ama tek parça. Ama bakın şurada. Bakın şurası ne? Şurası tanımsız. Yani f1 2 değil. O zaman bu da yanlış. Anlaştık mı? O zaman cevap yalnız 2. Bence güzel bir soru. Lütfen dikkat ediniz.
Ve dördüncü soruya geldik. İşte f e üzeri x artı 1 eşittir x eksi ln x veriliyor. Limit x a'ya giderken fx 1 ise a kaçtır? Arkadaşlar bunu sadece güzel bir işlem yapın diye yaptım. Bakın öncelikle e üzeri x artı 1'in ne olmasını istiyor? Bakın e üzeri x artı 1'in ne olmasını istiyorum? Öncelikle x olmasını istiyorum. Hatırlayın, x'i başa atmanın yolu neydi? Her tarafın ln'ini al. Her tarafın ln'ini alırsam ln e üzeri x artı 1 ok çizdim ln x. Buradaki x artı 1 başa geçer. X artı 1 hatta çarpı ln e. Ok çizdim ln x. O zaman hatta şöyle diyelim mi? Ln e zaten 1'di. O zaman x artı 1 gördüğüm yere ln x, yani x gördüğüm yere ln x eksi 1 yazacağım. Şimdi gel bakalım şu soruya. Evet geldim. X gördüğüm yere ln x eksi 1 yazdım. A da al sana fx oldu. X gördüğüm yere ln x eksi 1 yazdım. Eksi ln, eksi ln parantezde bakın x gördüğüm yere ne yazmıştım? Ln x eksi 1 yazmıştım. Doğru mu? Şimdi bize ne diyor? X yerine a yaz diyor. Hay hay yazalım. Bakın yazalım. Ln a. Arkadaşlar bunun yanına yazacağım şöyle. Ln a eksi 1. Hatta burada eksi 1 buraya yazayım. Bu da eşittir kaçmış? 1. Arkadaşlar şurası logaritmanın özelliği gereği çıkarma demek aynı tabanda bölme demek miydi? Şöyle hatırla. Eksi 1 sağa attım. 2 oldu. Peki şöyle yapayım. Ln demek logaritma e tabanında a bölü ln a eksi 1 şeklinde devam edebilir miyim ben 2? Ve eşitsizliklerden hatırla bu e kareydi. O zaman a bölü ln a eksi 1 eşittir e kareymiş. Hiç çok böyle uğraşmanızı istemiyorum. Bir şıklardan gidelim bakalım şimdi. Bakın bir de bir şey hatırlatayım. Ln e üzeri n. N başa geçmiyor muydu şöyle n? Mesela e üzeri 4 olur mu bakalım. E üzeri 4 oluyor mu sizce? Bakalım e üzeri 4'e. Bakın buraya e üzeri 4 yazsam e üzeri 4. Buraya e üzeri 4 yazsam 4 eksi 1 3. E üzeri 4 bölü 3 buraya eşit değil. Bu olmadı. E kare deneyelim. Bakın acaba sağlıyor mu? E kare bölü ln e kare eksi 1 eşit midir e kareye? E kare kaçtı gençler? 2 idi. 2 eksi 1. 1 e kare bölü 1 e kare evet sağladı. Cevap Bursa. Görüyorsunuz aslında aman aman da zor bir soru değil. Ne bilmek lazım hocam bunun için? Bir fonksiyon bilsen, birazcık da logaritma bilsen, azıcık böyle hafif üzerine süs olsun diye limit bilsen, öp başına koy. Ve geldik son soruya sevgili gençler. Bakın bu soruda çok hata yapıyorsunuz. Lütfen şimdi anlatacağım şeye çok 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 dikkat et. Tamam, çok dikkat et. Bakın şimdi ne yapacağım. Öncelikle Burada 3'ün sağ solu önemli değil. Önce 3'ü direkt yerine yaz. Yazıyorum. Bakın F 3 kere 3. Bakın buraya yazdım 3'ü. 3 kere 3 9 sildim. 9 eksi 7 2. Bu 2. Artı. 3'ü buraya yazdım. Bu da 2. Bölü 2 kere 3 6 eksi 4. Bakın bu da 2. 3 eksi 1 bu da 2. Arkadaşlar muhtemelen şıklarda hemen 1 vereceklerdir. Hani 2f2 bölü 2f2 1, 1, 1'den hemen onu verecekler, yeme. Hiç siz sağ sol yapmadınız. Bakın asıl mevzu şu. Acaba bunların üzerlerini artı mı yazacağım, eksi mi yazacağım? Aha da bakın yapıyorum. Arkadaşlar sizden bir ricam var. 3'ün solunda bana bir sayı ver. Bakın 3'ün solu mesela 2 olur, 1 olur, 0 olur, eksi 1 olur. Ben 0 değerini veriyorum. Bakın 0 buraya yaz. 0'ı. Bunun sonucu ne oldu? Eksi 7 mi? Bakın buradaki eksi 7. Şuradaki 2'nin neresinde? Eksi 7. 2'nin neresinde gençler? Eksi 7. 2'nin solunda. O zaman ben buraya eksi yazıyorum. Şimdi anlaşıldı mı? Oraya 2 yazıyorum. Peki 0'ı buraya yazalım, 0'ı. 5 eksi 0. Bakın burası 5. 5 az önce bulduğum 2'nin neresinde? Sağında. He, iyi hocam ya, vallahi kolaymış. Hadi bakalım 0 buraya yazayım. 2 çarpı 0 0. Eksi 4 eksi 4. Eksi 4 2'nin neresinde gençler? Eksi 4 2'nin solunda. O zaman buraya eksi yazıyorum. Tamam mıyız? Şimdi 0'ı buraya yazdım. Burada ne oldu? Eksi 1 oldu. Eksi 1 2'nin neresinde? Eksi 1 2'nin o da solunda. Doğru mu? Ve şimdi geliyorum artık soruya bak. Zaten soldan 3, sağdan 1'miş. 2'ye soldan giderken 3, sağdan 1 bölü 2'ye soldan giderken 3 artı 2'ye bir daha soldan giderken bir daha 3. O zaman 4 bölü 6 ve cevap 2 bölü 3. Anlaşıldı mı? Bir bakalım bir hata var mı? Bir daha yazıyorum. İlk başta 0 yazdım. 3 çarpı 0 0 eksi 7 eksi 7 eksi 7 2'nin neresinde? Solunda. Evet doğru. Burası doğru. Bakın şurası doğru. Peki 5 eksi 0 5. 5 2'nin neresinde? Sağında doğru. 0 aşağı yazdım. Eksi 4 2'nin neresinde? Solunda doğru. 0 eksi 1 eksi 1 2'nin neresinde? Solunda doğru. Evet sevgili gençler. Umarım işinize yarar ve sınavda da buradan soru kaçırmazsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.